Kentimizde öncelikle e, coğrafyamızda e, pratik olarak gördüğümüz ciddi bir yoz yaşam var. Pratik olarak ilk önce uyuşturucuya karşı e, barikat ol kampanyası başlattık. Sokaklarda faaliyet yürüttük, basın açıklamaları yaptık. Ama gün be gün uyuşturucu e, potansiyeli, yaş, yaş ortalaması çok düştü yani. Ciddi anlamda herkesin bu işe müdahil olması lazım. Bütün kurumlardan tutun işte bireylere kadar herkesin müdahil olması lazım. Ee, sağlık sendikaları var. Onlarla görüşeceğiz. Onlarla sempozyum düzenlemeyi düşünüyoruz. E, doktorlarımız var görüştük, görüştüğümüz bu alanda ne yapabiliriz diye. E, onlarla da bir e, hem seminer hem söyleşi anlamında e, gerçekten onlar da katkı sunacaklarını ilettiler bize. Biz tamamıyla bunu sistemsel görüyoruz. Bu e, kesinlikle kabul etmeyeceğimiz bir şeydir.
E, Amed'de son yıllardır artan fuhuş vakaları e, kadının kimliğini, benliğini ciddi anlamda bir tehlike arz ediyor. E, çünkü bu e, fuhuş vakaları aslında kadını köleleştirmek, kadının bedenine bir saldırı. Bu saldırılar da e, güzellik merkezleri adı altında, paravan şirketler e, adı altında yapılıyor. E, kadını kendi kimliğinden, benliğinden, özünden uzaklaştırılmak, kadını köleleştirmek, bedenini kö- köleleştirmek için yapılıyor bu fuhuş vakaları. Toplumu ciddi anlamda tehdit eden bu soruna karşı başta kadınlar e, olmak üzere, biz kadınlar olmak üzere e, kadın kurumlarımız, e, kentte bulunan diğer sivil toplum kurumlar, e, diğer kurumlarımız e, buna birlikte dayanışma içerisinde olup çalışmalar yürütülmesi, seminerler, konferansların düzenlemesi, e, bu saldırılara maruz kalmış kadınların e, kadınlarıyla bir araya gelip onların sorunlarını dinlemek, onların sorunlarına e, bir çözüm bulmak yararlı olacağını ve e, minimal e, seviyeye indirileceğini düşünüyoruz.